Nereden gidiyorsun, nereye gidiyorsun? Allah yolunuzu açık etsin. Nereye gidiyorsunuz beyefendi? Bunlar sizin. Nerelisin kardeşim? Yazları. Fındık var mı? Şaka, aa, ikiniz de fındıkçısınız ya. <laughs> Allah. Kıymetli arkadaşlar, bir bayrama daha giriyoruz. Cenab-ı Allah milletimize nice bayramlar nasip etsin, huzur içerisinde, afiyet içerisinde. Bu bayrama girerken önce afetzedelerimize hayırlı bayramlar diliyorum. Allah bir sonraki bayramlarda inşallah evlerinde olmayı, sıcak yuvalarında olmayı nasip eder. Hem Türkiye'nin birçok noktasında trafik denetimleri yapılıyor, hem de bayram konusunda özellikle gerek trafik ekiplerimiz, emniyet ekiplerimiz, gerekse de jandarma ekiplerimiz bayram yoğunluklarının trafik kazasına dönüşmemesine ve dikkatli ve güvenli sürüşün sağlanmasına, gerekli tüm tedbirlerin alınmasına yönelik adımlarını atıyorlar. Yaklaşık 99.245 personelimiz bayram boyunca görev yapacaklar. Aynı zamanda hem helikopterle havadan trafik denetimlerimiz devam edecek, hem aynı zamanda drone'la denetimlerimiz devam edecek. Yine biraz önce Sayın Müdürümüzün söylediği gibi özellikle belli aralıklarla ekiplerimiz görevlendirildi ve görevlendirilen ekipler sürekli ve yoğunluklu trafik kazalarını engellemek için denetimleri gerçekleştirecekler. Bu denetimler trafik cezası yazmak için yapılan denetimler değil. Tam tersi, bunlar rehberlik yapabilmek için ölümlerin belki de Allah korusun en önemli sebeplerinden birisi olan, en yüksek sebeplerinden birisi olan süratin azaltılabilmesi için, aynı zamanda da bir farkındalık oluşturabilmek için yapılan denetimlerdir. Geçtiğimiz bayramlarda şükürler olsun ölümleri azalttık. İnşallah bu bayramda da bu konuda bu Trafik kazalarının, aynı zamanda yaralanmaların, aynı zamanda trafik kazalarından kaynaklanan ölümlerin azaltılması hususunda gerekli tüm tedbirleri aldık ve almaya devam edeceğiz.
İşte değerli kardeşlerim, biz nasıl bugün böyle önemli bir tesisi sadece Kocaeli'ne değil Türkiye'ye kazandırmak için bugün buradaysak, aslında 21 senedir Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bu ülkede taş üstüne taş koymak, bu ülkeyi muasır medeniyetler seviyesinin üzerine çıkarmak, aziz milletimiz neyi hak ediyorsa en güzelini aziz milletimize getirmek için gayret ettik, mücadele ettik. İşte bu 21 senenin sonunda şimdi önemli bir dönüm noktasındayız. 14 Mayıs'ta Türkiye olarak bir karar vereceğiz. Türkiye aynı kararlılıkta bu hizmet kervanına devam edecek mi? Yoksa iş bilmeyenlerin, hiçbir şey üretmeden sadece demagoji yaparak siyaset yapanların mı yanında yer alacak? İşte bunun kararını hep birlikte vereceğiz. Türkiye kendi ayaklarının üstünde tam bağımsız bir ülke mi olacak, yoksa birilerinin ağzının içine bakan bir ülke mi olacak? Bunun kararını 14 Mayıs'ta hep birlikte vereceğiz. Türkiye kendi ayaklarının üstünde tam bağımsız bir ülke mi olacak, yoksa birilerinin ağzının içine bakan bir ülke mi olacak? Bunun kararını 14 Mayıs'ta hep birlikte vereceğiz. Biz şuna inanıyoruz. Nasıl 21 senedir bu aziz millet 15 seçimdir doğru kararı verdiyse Allah'ın izniyle bu seçimde de doğru kararı verecek. Sayın Cumhurbaşkanımızı tekrar Cumhurbaşkanı olarak o koltuğa oturtacak. Bunu hep beraber başaracağız.